Ben Kerem komiserin ölmesine asla izin veremem. O yüzden seni öldüreceğim Tom.
Dur, Kerem komiseri öldürdükten sonra sıra sana geliyor. Seni de öldüreceğiz, hiç merak etme.
Arkadaşlar acaba acaba Kerem komiser öldü mü? Bir dakika, bir dakika, bir dakika bakacağım, bir dakika arkadaşlar. Hayır olamaz, Kerem komiser ölmüş. Olamaz Kerem komiser. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün saat gece üçte yine My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Ve My Talking Tom Friends oyununa Kerem komiseri koymaya çalışacağız. Bakalım Kerem komiser My Talking Tom Friends oyununa girdiği zaman neler olacak? Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Yorumlara herkes Kerem komiser yazsın. Kerem komiser yazanlara kalp atıyorum. Evet, bir daha gerçek hayatta Kerem komiserle görüşmemi istiyorsanız bu videoya bir sürü like atın ve kanala abone değilseniz de hemen aşağıdan abone olun. Bu arada arkadaşlar aboneyseniz de abone ol butonun yanında bir bildirim işareti var. Bildirime tıklayıp tüm bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır My Talking Tom Friends oyununa girmiyordum. Saat gece üçte, bakalım gece üçte girdiğim zaman başıma nasıl bir bela gelecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi oyuna girer girmez bir sürü gördüğünüz gibi şeyler kazandım arkadaşlar. Bunları zaten hep kazanıyoruz. Evet, asıl arkadaşlar en önemli şey Kerem komiser. Bakalım bu oyunun içine girecek mi? Yoksa Tom'la Angela ile kavga mı edecek Kerem komiser? Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, olamaz. Roy süslemeleri çaldı. Arkadaşlar şu Roy'u var ya bir türlü yakalayamıyoruz ya. Evet bakın burada My Talking Ben var. My Talking Ginger var. Talking Tom var. Angela var. Hank var. Arkadaşlar bayağıdır Tal Tom'la Talking Angela ile oyun oynamıyordum. Evet şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bakın biz tarlamıza bir sürü şey. Bunların hepsini topluyorum arkadaşlar. Ve yeni şeyler ekledik. Şimdi şöyle suluyorum hemen. Arkadaşlar bu arada gözünüzü dört açın. Kerem komiser hemen oyunun içine girebilir bu arada, biliyor musunuz? Gözünüzü dört açın o yüzden arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi suluyorum ve bakalım bir sonraki videomda buralarda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle bunları suladım. Tamam, çıkıyorum şimdi şöyle. Aa, ben yanlış mı görüyorum ya, bu Kerem komiser. Ne ara sen oyuna girdin Kerem komiser? Bir dakika, ben yanlış mı görüyorum? Aa, kayboldu lan. Kerem komiser sen nereye kayboldun? Arkadaşlar gördünüz mü? Ben ne dedim? Gözünüzü dört açık çünkü, çünkü Kerem komiser her an oyunun içine girebilir dedim ve gördüğünüz gibi Kerem komiser oyunun içine girdi. Evet arkadaşlar şimdi bunları duşa atıyorum. Bunlar orada cıbı cıbı yapsın, banyo yapsınlar. Evet Tom neredesin Tom? Evet Tavşan Bekka. Arkadaşlar evimiz çok pis. Hemen siz evimizi temizleyin. Hadi. Aa, senin karnın mı aç? Hayır arkadaşlar bunu, bunu da banyo yapması lazım. Sen de banyo yap. Evet. E, bizim evimizi kim temizleyecek? Senin de karnın mı acıkmış? Hemen ona bir acı biber yediriyorum arkadaşlar. Saat gece üçte şöyle bir acı biber yedireyim. Acı biber, acı biber, acı biber. Aha, acı biberimiz burada. Evet. Gel bakalım şimdi sana bir acı biber yediriyorum ki ağzın yansın. Evet, ağzı yandı mı? Yandı. Bak ağzı nasıl yandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Aa, yine acıkmış. Bir dakika, o zaman hadi şunlardan ye bakalım. Tamam, karnın doymuştur. Yeter artık. Hadi sen artık şu evimizi temizle. Temizle hadi. Hadi bizim evimizi temizle. Tamam arkadaşlar. Aa, ağaç eve çıkamıyorum. Angela. Angela sen de burayı temizle. Evet, Angela da burayı temizliyor arkadaşlar. Gözümüzü dört açalım çünkü Kerem komiser her an gelebilir arkadaşlar. Evet, gözümüzü o yüzden dört açıyoruz. Şimdi arabamıza biniyoruz ve gizemli kutu açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gizemli kutular açacağım. Hemen şuradan gizemli kutulara giriyorum arkadaşlar. Gizemli kutularımız hazır. Bakın önümüzde bir sürü gizemli kutular var. Şimdi sadece kırmızı kutuları açacağım. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Kerem komiser! Kutunun içinden Kerem komiser çıktı.
Kerem komiser gizlice kutunun içine girmiş. Lan Kerem komiser, seni yakaladım gördüğün gibi, seni de burada yakaladım. Arkadaşlar gizlice kutunun içine girmiş. Hemen diğer kutuyu açıyorum. Şunu açtım. Oo, iki tane peynir çıktı. Şunu açtım. Üç tane patates çıktı. Bir de şunu açayım ya arkadaşlar, çok merak ettim. Bir de bunu açabilir miyim? yetmiş tane altın çıktı. E bir de şunu açayım ben. Bir dakika, bir de şunu açayım. Bir de şunu açayım. My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi başka nereye kutu açmaya gidelim ya? Aa, bir de şuraya gidelim arkadaşlar. Evet, bir de buraya gidelim bakalım. Çünkü ben burayı çok merak ediyorum. Tamam, burada da sadece mavi kutular açacağım arkadaşlar. Oo, sushi çıktı arkadaşlar içinden. Şunu açıyorum. otuz tane altın çıktı. Ee, dur o zaman şöyle çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Şunu açıyorum. dört tane muz çıktı. Bu arada en sevdiğim şey muz ya benim. Evet, şunu da açıyorum arkadaşlar. My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Ya bunlar çok kötü. Evet, bakalım Kerem Komiser oyunun içinde mi? Oo, Kerem Komiser burada. Evet Kerem Komiser merhaba. Arkadaşlar Kerem Komiser'i görüyorsunuz. Kerem Komiser merhaba merhaba merhaba. Arkadaşlar Kerem Komiser orada duruyor gördüğünüz gibi. Hareket etmiyor. Hiçbir şey de demiyor ya. Konuşmayı derim. Hey Kerem Komiser, sesim geliyor mu? Arkadaşlar oyunun içinde olduğu için benimle konuşamaz Kerem Komiser ya. Ben ne diyorum? Evet neyse, bu Tom nerede ya? My Talking Tom. Talking Tom gel, seninle oyun oynayacağım. Evet arkadaşlar, Talking Tom'la oyunlar oynayacağım. Ne oynayacağım biliyor musunuz? Efsane kaykay oyunumuzu oynayacağım. Evet hoppa arkadaşlar, kaykay oyununda bakın şöyle hoppa. Arkadaşlar şuradaki altınları almam lazım arkadaşlar. Aldım. Bir de şunları almam lazım arkadaşlar. Hayır, kuşa çarptım. üç tane kalbim vardı, iki kalbim kaldı. Kuşa çarpmamamız lazım. Hoppa şöyle geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha geçiyorum. Hoppa, kuş geliyor. Hayır, yine kuşa çarptım ya. Kuşa çarpmamam gerekiyordu benim. Of ya, kuşa çarpmamam gerekiyordu. Neyse şöyle atalım. Ah, son anda kurtulduk arkadaşlar. Ah, farklı yere çarptım ve öldüm gördüm. Of ya, farklı yere çarptım bu sefer de. Neyse çıkıyorum artık. Başka ne oynayabilirim ki ben burada? Kerem Komiser oyunu yok mu? Ha, Kerem Komiser'in oyunda yokmuş arkadaşlar. Neyse o zaman ben de gitar ustası oynayacağım. Evet arkadaşlar, hangi renk gelirse onlara basacağız. Hadi bakalım. Evet şu an sarı renkler geliyor. Hadi bakalım. Şöyle sarı sarı mavi geliyor arkadaşlar şimdi. Mavi sarı sarı mavi geliyor tekrardan. Hadi bakalım, mavi sarı sarı mavi geliyor tekrardan. Mavi sarı sarı yeşil geliyor bu sefer. Yeşil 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 mavi yeşil sarı sarı mavi sarı sarı mavi sarı sarı mavi mavi yeşil yeşil mavi sarı sarı mavi mavi sarı sarı mavi mavi kırmızı sarı mavi yeşil yeşil ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Bu oyunda biz proyuz O F C ailesi. Evet tamam, çıkıyorum artık. Evet, oyundan çıkıyorum artık arkadaşlar. Şimdi bir dakika, My Talking Tom nerede? Talking Tom? Ah, Talking Tom'la konuşmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ona bakalım sorular soracağım. Sorularıma cevap verecek mi? Hey My Talking Tom, beni tanıdın mı?
Hey My Talking Tom, beni tanıdın mı?
Hey My Talking Tom, beni tanıdın mı?
Ne kimsin? Bana neden My Talking Tom diyorsun?
Ne, sen de mi kimsin? Beni tanımadın mı My Talking Tom? Bir dakika ya, Talking Tom beni nasıl tanımazsın? My Talking Tom beni tanımadın mı?
Hayır, sen de kimsin söyle bakalım. Sen kimsin?
Hop arkadaşlar Talking Tom beni tanımadı. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. My Talking Tom. Peki sen Kerem Komiser'i tanıyor musun?
Tom, peki sen Kerem komiseri tanıyor musun?
Cevap vermedi. My Talking Tom, sen Kerem Komiser'i tanıyor musun?
Kerem komiser benim en büyük düşmanım, onu öldüreceğim.
Ne? Kerem Komiser senin en büyük düşmanın, onu öldürecek misin? Bir dakika, ne diyorsun sen sen? Bir dakika arkadaşlar, bu Talking Tom ne diyor ya? Talking Tom, sen Kerem Komiser'i öldürecek misin?
Evet, ben Kerem komiseri hiç sevmiyorum. O benim en büyük düşmanım, onu öldüreceğim.
Ne? Kerem Komiser'i öldürecekmiş. Sakın öyle bir şey yapma. Hayır My Talking Tom, Kerem Komiser'i sakın öldürme bak. Kerem Komiser sizi yener.
<laughs> Biz Kerem komiserden çok güçlüyüz. Onu öldüreceğiz şimdi My Talking Angela ile beraber.
Ne? Talking Angela ile Kerem Komiser'i mi öldüreceksiniz? Buna izin veremem.
Komiseri mi öldürecek?
Çünkü Kerem Komiser çok iyi biri. Hayır. My Talking Tom, buna izin veremem. Ben de sizi öldürürüm.
Ben Kerem komiserden çok nefret ediyorum. O yüzden onu öldüreceğim. Hem de Kerem komiserin silahıyla onu vuracağım şimdi.
Ne? Kerem Komiser'i silahıyla öldürecekmiş arkadaşlar. My Talking Tom Kerem Komiser'i. Buna izin veremem arkadaşlar. Çünkü biz Kerem Komiser'i çok seviyoruz. Evet, Kerem Komiser bu ölmesine asla izin veremem. Ben Kerem Komiser'in ölmesine asla izin veremem. O yüzden seni öldüreceğim Tom.
Dur, Kerem komiseri öldürdükten sonra sıra sana geliyor. Seni de öldüreceğiz. Hiç merak etme.
Ne? Beni de mi öldüreceksiniz? Olamaz arkadaşlar. Sen ne diyorsun My Talking Tom ya? Sen ne diyorsun? Bir dakika. Hemen oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar acaba acaba Kerem Komiser öldü mü? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Hayır olamaz. Kerem Komiser ölmüş. Olamaz. Hemen My Talking Tom'dan intikam almam lazım arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Talking Tom'dan nasıl intikam alabilirim? Kerem Komiser'i öldürmüş mü ya? Olamaz arkadaşlar. Kerem Komiser ölmesin. Arkadaşlar Kerem Komiser ölmemesi lazım ya. Hep bu Talking Angela'nın, bu Talking Tom'un yüzünden. Bir dakika ya. Ya gel bakalım buraya sen. Gel gel gel. Ha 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 ha. Kerem Komiser artık öldü. O yaşamıyor.
<laughs> Onur, bu gece senin evine gizlice gelip seni de öldüreceğiz. Dikkatli ol.
Ne? Beni de mi öldüreceksiniz? Arkadaşlar bütün evin evdeki bütün odaların hepsini kilitlemem lazım. Çünkü Talking Tom ve Talking Angela gelip beni öldürecekmiş. Bir dakika, buna izin veremem. Bir dakika. Angela, sorularıma doğru cevap ver. Kerem Komiser'i siz mi öldürdünüz? Arkadaşlar bunun sesi... Lan! Lan Angela, senin sesine ne oldu? Söyle bakalım. Arkadaşlar bunun içine lanet girdi. Bir dakika Angela, lanetlendin mi sen? Ne oldu sana? Sesine ne oldu? Angela, senin sesine ne oldu? Arkadaşlar nasıl sesler çıkartıyor? Şuna bakın. Angela neler diyor? Bakın bakın. Oo, oyun lanetlendi. Bir dakika, şu anda oyun lanetlendi. Bir dakika, oyundan çıkacağım arkadaşlar. Şu anda oyun lanetlendi. Bir dakika. İnanamıyorum. Ne oldu bu oyuna ya? Oyun lanetlendi. Bakın hepsi acıkmaya başlamış. Alın bakalım. Yiyin, yiyin şu yemekleri bakalım. Alın alın alın. Alın yiyin bakalım alın. Size daha fazla yemek vermeyeceğim. Aa arkadaşlar bakın hala acıkmış bunlar ya. Alın bakalım, daha yeter. Size yemek vermek yok. Uyuyun bakalım hadi. Arkadaşlar bunların hepsini uyutacağım şöyle. Evet uyusunlar. Gel bakalım Ginger. Al bakalım sen de yemeğini ye. Git hadi. Arkadaşlar Tom ve Angela'ya yemek vermeyeceğim. Çünkü Kerem Komiser'i öldürdüler. Evet. Çünkü Kerem Komiser'i öldürdüler. Hadi bakalım siz de gidin uyuyun.
Aha, nereye girdim ya? Hadi gidin siz de uyuyun hadi. Hadi bakalım siz de uyuyun. Arkadaşlar oyun kafayı yedi zaten. Oyunu da sileceğim zaten en son. Gece üçte bu My Talking Tom Friends oyununu silmemi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kerem komiser acaba öldü mü ölmedi mi bilmiyorum ama bir sonraki videomda bunu göreceksiniz. Hoşçakalın. Kanala aboneyseniz de mutlaka abone ol butonunun yanında bir bildirim işareti var arkadaşlar. Bildirimlere tıklayın ve tüm bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Ve şu an burada gördüğünüz gibi yeni videolar var. Buradaki yeni videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Hemen şu videoya tıklayın arkadaşlar. Şurada da çok güzel bir video var. Ona da tıklayın. Ve şuradan da kanalımıza hemen abone olun arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.